Selamlar gençler, bugün sizlerle uzun süredir oynamadığımız bir oyun oynayacağız. Google Feud oynayacağız. <clears throat> Daha önceden oynamıştım, çok zevkli bir şey bence. Siz de oynamanızı tavsiye ederim. Ayrıca İngilizce geliştirmek istiyorsanız kesinlikle oynamanızı tavsiye ederim. Evet, bugün ne video getirsem diye düşünüyordum. Bayağı düşündüm, planım vardı ama eve çok geç geldim. Ben de son anda böyle bir şey yapayım dedim ama eğlenceli... Hop, direkt mi açıldı? <laughs> Ama eğlenceli olacağından eminim. Şimdi oyunun amacını söylüyorum. Google'la alakalı bir şey, anlayabileceğiniz gibi. Bir tane kategori seçiyorsunuz. İnsanlar diyelim. Mesela siz I hate the taste of, şunun tadından nefret ediyorum yazıyorsunuz. Hani bunu mu demek istediğiniz diye çıkıyor böyle aşağıda, hani cümlenin devamını tahmin ediyor. Acaba devamında ne yazmış olabilir gibi tahmin ediyorsunuz. Bayağı zevkli. Umarım beğenirsiniz. Bakalım şimdi. I hate the taste of. Neyin tadından nefret edilebilir? Brokoli. Ama brokoli nasıl yazılıyor bilmiyorum. Brokoli. Kamp. <laughs> Tövbe Allah. Brokoli nasıl yazılıyor? Brokoli. Doğru yazmışım. I hate the taste of nasıl yazılabilir? Ben zeytinden nefret ediyorum. Allah'ım hiçbiri tutmadı. Alkolün tadından nefret ediyorum. Suyun tadından, otun tadından, biranın. Hiç bilemedim ya. Kahretsin. Sıradaki soru. Evet. Koltuk altlarım şöyle kokuyor. Nasıl kokuyor? Bunu hayatta bilemem. Smells like, hayatta bilemem. Smells like dirt. Heaven. <laughs> Cennet gibi kokuyor. Bilemedim. Neymiş? Ot gibi. Allah, niye her şeyde ot var? Tövbe tövbe. Curry, ammonia, skunk. Bunları bilemem abi, zor. Kolay bir soru verir misin? Kültürden coconut. Coconut yağı var. Coconut oil. Yes, birinci, evet. Coconut suyu. <laughs> Türkçe düşününce ben. Coconut niye olabilir? Coconut cake. Salladım şu an. Aa, harbiden çıktı lan. Coconut suyu, coconut water demekmiş. Harbiden doğruymuş yani. Kendimi şu an tebrik ettim, evet. <clears throat> Coconut neyi olabilir? Bilmiyorum. ASDF. ASDF. Çok merak ettim. Crap. Aynen, bunları bilemezdim. Şimdi sorulardan. Bir köpek bir şey olabilir mi? Can a dog be a cat? Bir kedi olabilir mi? Can be tamed? Evcilleştirebilir mi? Ya bu tabii ki de çıkmaz. Herkes biliyordur bir zahmet. Can a dog be friendly? Hiçbir gay. Oha, ben nasıl bilemedim lan? Vegan olabilir mi? Gay olabilir mi? Kedilere alerjisi olabilir mi? Ya nasıl bilemedim? Bipolar. President, çüş, başbakan olabilir mi? Bir köpek başbakan olabilir mi? Evet. Ne kadar komik. Can you smoke? Indoors. İçeride, çok saçmaladım. Can you smoke? Can you smoke? Acaba insanlar neyi içebilir misin gibi <coughs> sormuş olabilir. Neyi içebilir miyiz? Merak ettiğimiz bir şey var mı? Papatya.
Flower. Bir dakika, grass diyeceğim. Hiç bilemedim ya. Molly. Cola. Can you smoke weed while pregnant? Oha, sorulara bak. Hamileyken şey yapabilir misin diyor. Sürekli içmekli sorma artık lütfen. Sigara falan sorma lütfen. Eğer şunu yeseydim ne olurdu? What if I ate medicine? İlaç. Bu da mı yok ya? What if I ate? Arada şöyle kameraya bakıyorum. Bunu sola alayım, evet. Ne olurdu? Ne yeseydim acaba? What if I ate? Ne? What if I ate? İğrenç bir şey var mı böyle? Kebap. <laughs> Çıkıyormuş bir de var ya. What if I... Çimen. Hiç bilemedim ya. Abi kaka nasıl? Kaka bok yani. Ne kakası? Nasıl bilemedim ya? Nasıl bilemedim ya? Kaka yeseydim ne olurdu? Bok yeseydim ne olurdu yani? Kendimi yeseydim ne olurdu? Mold yeseydim oldu. Şu an Türkçesini bilmiyorum. Tuna. Allah'ım ya. Çiğ domuz eti falan. Cık, nasıl bilemedim ya? Do cats bark? Lütfen olsun artık. Kediler havlar mı? Dance. Understand. <laughs> Do cats meow? Ulan hiç bilemiyorum. Osurur mu? Göz kırpar mı? Renkleri görebilir mi? Ağlar mı? Terler mi? Üşür mü? Allah'ım. Nasıl bilemedim ya? Jonathan. İsimleri salla. Kültürden Endra is a... Endra ne demek bilmiyorum bitch. Kültür zormuş. People. Pictures of. Bunu var ya hepsini bileceğim. Cats. Bu bir. Babies. Boobs. Ne? Girls. Lan nasıl? Bedbugs. Yatak şeyleri. Ulan kedileri bildim, köpekleri niye yazmadım ya? Harley Quinn de yazabilirdim aslında. Neyse Allah'ım ya. I swallowed, bir şey yuttum. Kesin bu vardır ya. Cum. Bunu söylemeyeceğim, anlamını translate'ten yazın bakın. Nasıl yok ya? I swallowed a toy. Plastic. Para yuttum. Böcek yuttum. Sinek yuttum. Kemik yuttum. Hayda, bunları hiç bilemedim ya. I need help with my homework. Yes. Evet. İşte bu. I need help with girls. Kesin birinci numara, izle. Ne? Boys? Girls yoksa boys nasıl olsun? Son hakkım. Hadi. I need help with ödev varsa school. Aa, milletin derdi şeyle anasını satayım. Ben, faturalarıyla onları bilemezdim. I want to be a ne olmak istiyorum? Doktor. I want to E dediğine göre engineer olmaz. I want to be a dentist. Çıkmayacak ama I want to be a singer. Ananı satayım, yazamadım. Gerçi yine fark etmiyormuş ki. <laughs> Evet, milyoner olmak isterdim, kız olmak isterdim, cowboy olmak isterdim, milyoner olmak isterdim, kadın olmak isterdim, model, rockstar.
Allah'ım ya. I had a dream. Bir rüya gördüm ve ben I was flying. Uçuyordum. Evet. I was invisible. Hadi be. I was dying. Ölüyordum. Evet. Millet daha çok ölüyormuş gençler. Uçtuğundan daha çok ölüyor yani insanlar. I was dying. I was choking. Boğuluyordum. O da olmuyor. I was dancing. Lütfen olsun ya. Lütfen. Birinci neymiş? I was pregnant. Hamileydim. Pregnant with a girl. <laughs> Evleniyordum. Vurulmuştum. Hapishanedeydim. Hayda. Neden insanlar şunu sever? Why do people like... İnsanların sevdiği bir şey ve bizim merak ettiğimiz. İnsanların sevdiği ve bizim merak ettiğimiz ne olabilir? <laughs> Batuhan Büyük <laughs> falan. Harbiden ne olabilir düşünüyorum. Why do people like... Ne? Why do people like waffle? Ne bileyim oğlum. Kebap. Seks. Salladım şu an. Ulan animeyi nasıl bilemem? Harbiden insanlar merak ediyor. Animeyi neden seviyorlar gibi. Abi çok kötüyüm bu oyunda ya. I smell bad. Kötü kokuyorum. I smell nice. Kimse nice yazmaz ama. I smell everything. Her şeyi koklayabiliyorum gibisinden. Ama o başka. I smell gas. I smell like et gibi kokuyorum. Ulan et gibi kokuyorum, nasıl bilebilirim? I smell nice yazdım. Great varmış. Kahretsin ya. I smell bullshit. Bullshit saçmalık. Hayda. Hiç sevmiyorum oğlum bu oyunu. Vallahi hiç sevmiyorum. Oğlum kızım kim varsa. How to hold in. Bu o soruyu anladım da biraz ilginç. O yüzden geçeceğim. Yani. Yo, ben farklı anlamışım. Anlamadım aslında, yalan söyledim. Hold in derken tutma anladım. I lied to my... Anneme söyledim. Abi bir dakika, girlfriend. Birinci, tabii ki de birinci girlfriend de ikinci ya hatta beşinci boyfriend. I lied to my friend. My sister. Babama yalan söyledim. Hadi be. Patrona, kocama. Aha, koca falan yapabilirdim lan. Vallahi bak <clears throat> girlfriend, boyfriend'i buldum, koca falan yapabilirdim aslında. Koca karı falan. Karı koca. Sorular. Neden kadınlar lie? Kesin birinci sıra. Gel, hazır mısınız? Yok abi. Aldatır. <laughs> Aldatır birinci sıra da. Tabii ki de tecrübeyle sabit değil <laughs> yani. Merak etmeyin, sadece hani filmlerden falan yani ne varsa tanıdıklarımdan. Kadınlar neden aldatır? Kadınlar neden ne olabilir? İnsanlar ne aratmış olabilir? Düşün. Düşün.
Kadınlar neden aşık olur mu diyeyim? Why do women fall in love? Çıkmadı. Neden sever? Hayır. Ulan nasıl bilemedim? Neden adet olur? Allah'ım ya. Neden bağır? Oydu. Bunlar nasıl sorular? Neden topuklu giyer? Çok konuşur. Hiç bilemedim ya. Vallahi hiç bilemedim. When you die, you just fucking die. Öldüğün zaman when you die, you die anasın. Aa! <laughs> Oha, şaka mı? When you die, you die. <laughs> Rastgele salladım resmen. When you die, you are death. You are dead. Bilemedim. When you die, öldüğün zaman sen become a legend. Become a tree, ağaç olursun. Ne kadar mantıklı. Aslında öyle de. Become a pet name. <coughs> Öldüğün zaman Steve adında bir pet olursun diyor. Hayvan olursun, evcil hayvan olursun diyor. Bunu ben nasıl bilebilirim? Sanırım annem is a nice person. Hayır, şu an kendi annemden değil. İnsanlar ne aratmış olabilecek diye düşünüyorum. I think my mom is crazy. <laughs> I think my mom is mad. Şu an resmen sallıyorum. Hani insanlar bak annem şöyle yapıyor gibi düşünüyor. Hani Google'da yazmışlar. Şöyle bir şey olabilir. I think my mom is cheating. Aldatıyor falan. İnsanlar yazmış olabilir, yazmamışlar. I think my mom is a bitch. <laughs> Aratanların annesi böyle bir şey olabilir. Aa, bipolar olabilir aslında. Bu da bir hastalık. <coughs> Ne? Sanırım annem bana ilgi... Bu nasıl bir aratma lan? Şunu bir bakalım. Böyle bir şey var mı? So my mom was... Oğlum lan. Oha ulan, böyle şeyler varmış. Çocuğun annesi demiş ki işediğimde uyuyorum, penisim büyük olmalı falan demiş. Oğlum bunlar kapatın. Neyse, sıradaki rounda geçelim biz. Harbi böyle şeyler varmış. I love the feeling of being bir şey olmanın verdiği hissi seviyorum. <coughs> Being in love, aşık olmanın, being now, present. Bunlar çıkmıyorsa lanet olsun. Happy. Allah kahretsin, ben bunu... Hamile. Ulan her yerde hamile. Hamileyken ot içebilir miyim? Hamile olmanın şeyini seviyorum. Rüyamda hamileydim. Birisi yazmış ki şişmanlığın verdiği hissi seviyorum. Yani böyle bir yalan olamaz. Sarhoş falan, bunları yazabilirim aslında. Neyse, son. Evet. I like guys with big <laughs> bilmem nesi olan erkeklerden hoşlanıyorum. I like guys with Muscles. Bu kesin vardır ya. Muscles. Bunu yazacağım. Big P. Hayda. I like guys with money. Ya çıkabilecek her şeyi yazdım. I like guys with girlfriends. Bu ne demek abi? Please, bunu zaten bilmiyorum. Croc, bir dakika, bir dakika. Bu ne demek abi? Böyle dişleri olan çocukları seviyorum diyor. Şaka mı? Harbi saçmalık. Neyse gençler, Google Feud'un bu bölümü, ya her neyse, bu videonun sonuna geldik. Google Feud oynadım. Siz de oynayabilirsiniz. Bence gayet eğlenceli böyle. Arkadaşlarınızla challenge yaparsınız. En çok bilen falan filan kazanır, artık onu siz <laughs> ayarlarsınız. Diyeceklerim bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye. Peace.